Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Her zaman olduğu gibi siz değerli kardeşlerim için hazırlamış olduğum en etkili dualardan bir tanesini daha yayınlıyorum. Ama ondan öncesinde paylaşmış olduğumuz videoları sizler de paylaşmayı, yorum yapmayı, hala abone değilseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Evet arkadaşlar, gece yarısından sonra okuduğum bu dua ile dileklerim kabul oldu. Her gece yarısından sonra arkadaşlar aşağıdaki dua gücünüzün yettiğince veya 21 defa okunur. Gönlündeki isteğin, dileğin için Allah'a yalvarılır. Okunacak duamız ise şöyle arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni es'eluke bi enni eşhedü enneke entellahu la ilahe illa entel ahadus samedellezi lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüfen ahad. Anlamı ise şöyle arkadaşlar. Allah'ım, şehadet ederim ki sen yalnızca tek, eşi benzeri olmayan, doğurmayan ve doğurulmayan, ona denk hiçbir şey bulunmayan, eşsiz ve her şeyden üstün olan Allah'sın anlamına gelmekte dostlar. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim siz değerli kardeşlerimize gönlünüzdeki hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.